Selam. Öğretim stratejileri hatırlayacak olursan bizim ders başlangıcından sonuna kadar hal, hareket ve tavırlarımızı etkileyen yaklaşımlardı. Bizim izlemiş olduğumuz yollardan bir tanesi olan sunuş yoluyla öğretim stratejisini ekonomiklik, öğretmenin merkezde olması ve tümden gelim anahtar kelimeleriyle daha önce işlemiştik. Gel şimdi yakından bakalım. Sunuş yoluyla öğretim stratejisi sıklıkla tercih edilmektedir ve en gelenekselci yaklaşımdır. Bunun sebebi öğretmenin merkezde olmasıdır. Öğretmen karar mekanizmasıdır. Dersin nasıl ilerleyeceğini, ne zaman başlayacağına, ne zaman biteceğine karar verir. Bilgileri daha önceden organize eder ve alıcı konumunda onu takip etmekte olan öğrencilerine bilgileri sunacak bir kaynak oluşturur. Bilişsel öğrenme basamaklarından daha çok bilgi basamağına hitap eden bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü öğretmen ilke, genelleme ve kavramları doğrudan karşısındaki alıcısına aktarır. Bu yüzden olsa gerek bir diğer tabiri alış yoluyla öğretim stratejisidir. İsminden gidecek olursak bilginin alınması ve sunulması aşaması nedir, nasıl gerçekleşir? Sunum yapan bir kişiyi hayal edin. Hazırlıklı gelmiştir ve karşısındaki dinleyicilere daha önceden hazırlanmış olduğu bilgileri aktarmaktadır. İşte bu stratejide tam olarak öğretmenin yapmaya çalıştığı şey de budur. Stratejinin fikir babası olan Ausubel, öğrenmenin iki çeşidinin olduğunu belirtmektedir. Bunlardan bir tanesi ezberci yaklaşım olan mekanik öğrenmedir. Bir diğeri de bu stratejinin temelini oluşturan anlamlı öğrenmedir. Anlamlı öğrenmenin gerçekleşebilmesi için öğretmenin sunacağı bilgilerin birbirini ardışık bir şekilde ve bütüncül bir yapıda olması gerekmektedir. Bir diğer özelliğinin de dersi dinleyecek olan öğrencinin hazır ve istekli olarak derste bulunmasıdır. Çünkü Ausubel, öğrenilecek olan bilgilerin daha önceki öğrenilecek bilgilerin üzerine inşa edilmesi gerekliliğini vurgular. Öğretmenin merkezde olduğu bu stratejide öğrencinin tamamen aktif veyahut da tamamen pasiflik durumundan bahsetmek mümkün değildir. Çünkü öğrenci öğretmenin sorularına cevaplar verebilir, öğretmenin direktifleri doğrultusunda konuyla alakalı örnekler sunabilir. Peki öğretmen dersin aşamalarını nasıl ilerleyecektir? Sunuş stratejisinde siz düdüğü alıp sınıfınıza girdiğinizde dersin başlangıcından sonuna kadar kontrol sizdeydi. Siz ne zaman isterseniz ders başlayacaktı, ne zaman isterseniz ders bitecekti. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bir bilgi inşa edeceğiniz zaman, yeni bir öğrenme kazanıma geçtiğiniz zaman ilk başta karşınızdaki öğrencilerin ne bildiğini, yani onların temelinin ne olduğunu öğrenmelisiniz. Sonraki aşamada O temelin üzerine bir bina inşa etmelisiniz. İnşa edilmiş olan bu binanın son aşamasında ise istinat duvarlarını yaparak güçlendirilmesini sağlamalısınız. Yani bir diğer tabirle ilk basamakta daha önceki bilgileri ifade eden ön organize edicileri ortaya çıkartmalısınız, bunları sunmalısınız. İkinci olan basamakta yeni bilginin sunumunu, materyalin tanıtımını yapmalısınız. Son basamakta ise bilişsel yapıyı kuvvetlendirmelisiniz. Düdüğün baştan sona bizde olduğu bu öğretim stratejisini nerelerde kullanabiliriz? Karşınızda kalabalık bir sınıf varsa, karmaşık bir beceriyi ilk defa aktaracaksanız veyahut da sadece bilgi düzeyinde bir öğretim gerçekleştirecekseniz, yetersiz bir zaman içerisinde bu öğretim stratejisi bizim için en ideal olan öğretim stratejisidir denilebilir. Kullanım alanlarından ötürü uzun yıllardır tercih edilmektedir. Kullanım alanları aynı zamanda bu stratejinin avantajlarını da vermektedir. Yani yetersiz zamanlarda, kalabalık ortamlarda bilgi düzeyindeki öğrenmelerin gerçekleşmesini talep ettiğimizde bu stratejiyi kullanabiliriz. Dolayısıyla bize avantaj sağlar. Bize yaşatmış olduğu sınırlılıklar nelerdir? Tek taraflı anlatılan bir dersi düşünün. Ne gibi bir problem yaşıyordunuz? Motivasyonunuzun düşük olması ve sıkıcılıktan ötürü yüzeysel öğrenmeler gerçekleşirdi. Çünkü siz öğrenmemek için aslında direnirdiniz. İşte tek taraflı öğretimin en büyük problemlerinden bir tanesi budur. Temel problem bireysel farklılıkların göz ardı edilmesidir. Yani biz bu stratejiyi kullandığımızda bütün sınıfı bir kişi olarak kabul ederek öğretim sürecini gerçekleştiriyoruz. Öğrencinin tam olarak süreçte aktif olmaması da bize bir sınırlılık yaşatıyor. Özetleyecek olursak daha çok bilme ve kavrama basamaklarına yönelik öğrenmelerin gerçekleştiği, öğretmenin merkezde önder ve lider olduğu bir stratejiden bahsediyoruz. Öğretmenin bu stratejiyi tercih etmesindeki temel sebep ekonomiklik ilkesidir. Bilgileri sunarken ardışık ve bütüncül bir yapıda olmasına dikkat eder, anlamlı öğrenmenin gerçekleşmesine gayret eder. Öğretmen kaynak olarak bilgiyi sunduğundan dolayı nesnel bir bilginin olduğundan söz etmekteyiz. Fakat öğrenci tamamen pasiftir diyemeyiz. Örnek sorular vasıtasıyla genel bir tekrar yapalım. Birinci sorumuza başlıyoruz. David Ausubel'in anlamlı öğrenmesini temel alan, yeni öğrenilecek bir konuda, kalabalık sınıflarda ve zamanı yeterli olmadığı durumlarda kullanımı sıklıkla tercih edilen öğretim stratejisi aşağıdakilerden hangisidir? Burada sunuş yoluyla öğretim stratejisini doğrudan vermiş. Bunu nereden biliyorum? David Ausubel'in geliştirdiğini biliyorum. Anlamlı öğrenme anahtar kelimesini vermiş. Diğer anahtar kelimelerimizi de yazalım. Öğretmen merkezdeydi.
Anlamlı öğrenmeyi zaten orada vermiş. Tümden gelim vardı. Ekonomiklik ilkesi vardı. Sonrasında kullanım alanlarına yer vermiş soruda. Yeni öğrenilecek bir konudan bahsetmiş. Kalabalık sınıflarda kullanılabilir demiş ve zamanın yeterli olmadığı durumlarda kullanılabilir demiş. Ayrıyetten yeni ve karmaşık bilgilerde. Bununla birlikte bilgi düzeyindeki kazanımlarda. Bizim alanımızdaki psikomotor beceride ise uyarılma basamağına denk geliyordu. Bilgi düzeyinin yanında bazı durumlarda da kavrama basamağında kazanımların gerçekleştiğini görüyorduk. Bir sonraki sorumuzda Birkan öğretmenimizin beden eğitimi dersinde atletizm branşları konusunu anlatırken önce genel bilgileri aktarmış olduğu, konuyla ilgili genel ilke ve kavramları anlatmış olduğu, daha sonra ayrıntılı bilgilerin üzerinde durmuş olduğundan bahsediliyor. Burada öğretmenimizin kullanmış olduğu yaklaşımı soruyor bize. Soruda dikkat etmemiz gereken nokta, bütün eylemleri öğretmenin, Birkan öğretmenin kendi başına yapmış olması. Yani aktarımı yapmış, anlatımı yapmış ve üzerinde durma işlemini gerçekleştirmiş. Merkezde öğretmen olduğu için burada sunuş yoluyla öğretime gidebilirim. Sunuş yoluyla öğretim stratejisindeki öğretmenin görevleri neydi? Ders esnasında neler yapıyordu? Burada zaten sıralamayla vermiş durumda. Genel bilgileri aktarması, ilke ve kavramları anlatması ve sonrasında ayrıntı bilgiler üzerinde durması. Buradaki ayrıntılı bilgilerden kasıt olarak örnekler ve ek örnekleri düşünebilirsiniz. Örneklerin sonrasındaki aşamada konuyu özetler öğretmen. Yine kendisi yapar bunu ve özetlemeden sonra da bir değerlendirmede bulunur. Dikkat ettiyseniz bunların hepsi öğretmenin sorumluluğunda oluyor. Örnekler kısmında öğrencisine söz verirse soru cevap yöntemiyle ya da değerlendirmek amaçlı öğrencisinden dönüt alabilir. Öğrencisinin örnek vermesini isteyebilir. Yarı aktif durumluluktan bahsetmiştik. Yani ne tamamen aktifti öğrenci ne tamamen pasif durumdaydı. Sunuş yoluyla öğretim stratejisine göre dersin başında öğrencilere yeni bilgileri temel oluşturmak adına sunulan öğretim aşamalarından biri olan basamak hangisidir? Dersin aşamalarını hatırlayalım. Birinci aşamada ön organize edicileri sunuyorduk. Ön organize edicilerin sunulması, onların ortaya çıkartılması vardı. Sonrasında yeni bilgi sunumu, Hatırlarsanız buraya bilginin temeli demiştik. İkinci aşamaya ise bilgi inşası demiştik. Ve son aşama bilginin, yani yeni oluşturulan bilginin, bilişsel yapının veyahut da kuvvetlendirilmesi. Yani buna da ne demiştik? İstinat. Bir temelimiz vardı. O temelin üzerine yeni bir bina inşa ediyorduk ve en son olarak da o binanın temellere sağlam bir şekilde oturduğundan emin oluyorduk. Sorumuza tekrar bakacak olursak, dersin başında yapmamız gerekeni sorduğuna göre birinci aşaması olan ön organize ediciler, yani temel olan bilgilerin ortaya çıkartılması. Aşağıdakilerden hangisi sunuş yolu stratejisinde öğretmenin temel görevi verilmiştir? Öğretmenimizin görevi neydi hatırlayacak olursak? Sunuş yoluyla öğretim stratejisinde merkezdeydi. Önderdi, karar mekanizmasıydı. Öğrencilere sunmak için bilgileri daha öncesinde hazırlıyordu ve dersine geldiği zaman alıcı konumundaki öğrenciye bilgilerini aktarıyordu. Şimdi bakalım. Farklı örneklerle konuları öğrencilerine açıklamak. Sorunların çözümünde öğrencilere rehberlik etmek, öğrencilerin doğruyu bulmaları için yönlendirmek, öğrencileri işbirlikli çalışmalara özendirmek, öğrencileri araştırma ve incelemeye sevk etmek. Böyle bir durumda size sorulmuş olan stratejiyi ilk başta belirledikten sonra neyi sorduğuna dikkat ederek oradaki görevleri bir yere yazmanızda fayda var. İkinci olarak eğer hala emin olamadıysanız ve net olarak cevabı göremediyseniz şıklardan gidebiliriz. Öğrencileri araştırma ve incelemeye sevk eder mi? Baktığımız zaman şuradaki özellikler bize yetecektir. Hayır, sevk etmez çünkü o başka bir stratejinin konusudur. İşbirlikli çalışmaya özendirir mi? Önder olan bir kişi buna izin vermeyecektir. Doğruyu bulmaları için yönlendirir mi? Merkezde öğretmen olduğu için bu şıkkı da eliyorum. Peki rehberlik eder mi? Yine merkezde olduğu için ve bilgi kaynağı olduğu için rehberlik de etmeyecektir. Çünkü hatırlarsanız kaynak ve iletiden bahsetmiştik. İleti ve alıcı. Alıcı öğrenciydi. Kaynağımız da öğretmenimizin kendisiydi. Dolayısıyla farklı örnekleri açıklayabilir. Çünkü az önce dersin aşamalarında öğretmenin sorumluluklarından bahsetmiştik. Örnek açıklar, konuyu özetler ve değerlendirmesini yapar.
Son sorumuzda ön öğrenmelerin yeterli olmadığı ve konunun yeni öğrenilmeye başlanıldığı bir durumdan bahsediyor. Bu durumda aşağıdakilerin hangisi seçilmelidir diye soruyor. Yeni bir konunun öğrenilmesi belirleyici olacak bir unsur değil bu soru için. Bizim burada dikkate almamız gereken nokta ön öğrenmelerin yeterli olmadığı durum. Ön öğrenmeler yeterli olmadığında ne demek istiyor? Burada yeni bir bilginin sunulacağından bahsederken bu bilgi sunumunun aslında bilme basamağında gerçekleşeceğini söylüyor. Bilme basamağında gerçekleşeceği için, yani en temel noktada bilgi aktarımı yapılacağından dolayı öğretmenin merkezde olması gerekiyor. Öğretmen merkezde olduğu zaman ne oluyordu peki? Bilgi kaynağı kendisi oluyordu. Öğretmenin merkezde olduğu ve bilgi kaynağı olduğu nokta sunuş yoluyla öğretimi bana veriyordu. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı en gelenekselci yaklaşım olan ve öğretmeni merkeze koyan, genellikle de bilme basamağında öğretimin gerçekleştirildiği sunuş yoluyla öğretim stratejisidir. Dersimiz burada sona erdi. Ümit ediyorum ki verimli bir ders süreci geçirmişizdir. Önerilerin ve soruların için seni bekliyor olacağım. Bir sonraki görüşmemize kadar kendine iyi davran. Hoşça kal.